Da maç anı part 2'si. <laughs> Çekiyoruz. Bir tane kadar çekeceğim. İlk yarı devre aralarını falan çekmem diye düşünüyorum. Evet. Şurada da iki hediyemiz var. Dur yakınlaştırayım da. Evet. Orada Hamza ile Batu mu? Evet, Hamza ile Batu. <laughs> Evet şimdi. Burada olmadı, gene olmadı. <laughs> Faulmüş. Ben de buradan valla bakıyorum. Sakatlık makatlık çıkarız yani dur dur giderim. Batu ne yapıyordun lan orada az önce? Şunlar mı ne çekiyordun? Hamza sadece izliyor oradan. <laughs> Hamza sadece şurada izliyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Evet ve golmüş. <laughs> Gole gidiyor işte ya, ben de fazla anlamadım. Dur lan ben niye sahaya? Neyse dur. Şu videoyu giderse <laughs> şöyle bir yakınlaştırayım. Bunun başında Yaz. Şimdi Yaz bakalım atabilecek mi? Aha, o ikili baraj. <laughs> En sevdiğim. Şimdi düdük geldi. Ama vurmadı. Ve bu neydi lan? <laughs> Göremedim. Koş. Arkadaşlar çekemeyeceğim. <laughs> Şimdilik çekemeyeceğim. Ne yapayım? Hala kalmış. <laughs> Şimdi <laughs> devam ediyorum. Aslında tribünlere gidecektim de şimdi neyse dedim, geçmedim. Şimdi Yaz. Eyüp abi geçti ve taç. Futsal. Futsal tabi böyle. Kardeşim. Video bir şeydi lan. <laughs> Neyse demedim, onun yerine diyeyim. Aşağıdan like atıp abone olun. Part 2 ama 50 like gelince dedim. O bunun part 2'si. Diğer video için 50 like. <laughs> Zaten ona dedim 50 like diye. Buna diyorum 50 like diye. Onun ilk önce şimdi bunu yapmayın. Diğerini şey yapın. Orada antrenman vardı. Burada da maç çekiyorum. Part 3'te olabilir. Fazla sürerse. Ne bileyim ki 15 dakikadan falan fazla yapmam. Şimdi taş kullanıyor Allah. Alışkın. Alışkın Umut abi. Görevde. <laughs> Niye var benden bir yaş büyükleri niye abi diyorsun? <laughs> Neyse ben de öyle. Ve gol mü? Değil. Gol mü? Yok değil. <laughs> Var şimdi. Şuradan bir kayıt çıkayım da. Bir yandan da çekmeye çalışıyorum oğlum ya. Ve çıktı. <laughs> Burada da yedekler var. Hamzam ne demek istiyor? <laughs> Icardi. Adam Icardi'ci. Biraz da ben de buradan çekeyim lan. <laughs> Buradan da yansıyor.
Bak bunların yaptığı tek şey ne biliyor musun?
Ne? <laughs>
Bak. Şu an şu emir boş.
Aynen.
Benden sana söylemez.
<laughs> Hala touch bizim button ya.
Abone olun, like atın bak. Benden size bir gönderme.
Ben niye çekmiyorum lan? <laughs> TikTok'a da. Ha, burada da Eymen var.
Beni sev.
<laughs> Gol mü?
Gol.
Gol.
Recep yine Icardi'yi gösteriyor.
<laughs> Bu arada Recep abi Fenerbahçeli ha.
4 dakika olmuş.
<laughs> Ne alaka?
Kim? Hatta Ne diye
<laughs>
Yusuf, hatta Kadir abi göreceksin.
Şımartma.
100. Yıl formasını giymiş.
Evet.
Evet, ne öyle?
İyi.
Öyle.
Sen hiç tanıyorsun. <laughs>
Al.
Benim elimde kaydı çıktı. <laughs>
Yok kayıtta değil.
Ya bu oyuna giderek o kadar.
Onu gerçek.
Biraz oturarak yapayım. Hocanın şöyle bari <laughs> yüzünü kapatayım. Ve gol değil o. <laughs> Çekemedim.
Yaz! Yaz!
Neyse.
Yaz! Güler süt.
Şimdi Berat. Hamza verdi, çıktı.
Çıktı çıktı çıktı.
Hamza mükemmel oturmuş.
Çıktı.
Çıktı hocam, çıktı.
Çıktı hocam. Hamza mükemmel oturmuşsun ha böyle.
Çıktı hocam. <laughs> Herkes çıktı diyor.
Hadi böyle bir 30 dakika dur da gol.
Ben niye böyle boş yer çekiyorum Allah'ım. Sinirleneceğim ya.
Sen de mı?
İlk kez tabi çekiyorum ya.
Ben 4 mü?
Sinir.
Ne üçüncü oldu?
Allah'tan kayıtları falan çıkmıyor.
Doğan var ya.
Şu an burada ne oluyor?
Abi Yusuf böyle durdu da Doğan böyle durdu.
Öyle.
Doğan hangi Doğan?
Evet Ege şu an tuttu. Ege diksin. Ege oho sen niye öyle yakının oynuyorsun? Şuraya bir yere koy. <laughs> Koyulacak bir şey de almadım ki lan. Tahtayı almadım. Oturan tahtayı almadım.
Bu arada kimse Yunus'a pas vermiyor.
Alperen hala ısınıyor.
Abi çocukcağız ya.
Top nerede lan? Topu da göremiyorum.
Abi çocukcağız ya.
Çıktı.
Tam bile pas attılar.
<laughs>
Pas attılarsa ben görmedim hadi.
Biraz hediye çekeyim oğlum. Bu ne lan? <laughs> Yedek üçlüsü.
Siyahlıyı çek, siyahlıyı.
Ziyahli.
Oğlum benim aldığım geldi.
Aldın da topu. Ya ya.
Tövbe tövbe.
Hoca Alp'in nerede derse söylersin tamam mı?
Tamam.
Hadi. Ben gidiyorum, çabuk çabuk.
Şimdi Mehmet Akif. Yolladı Berat. Berat da yolladı şimdi Aras.
Aras.
Aras. Aras kargom getirmeyen Aras. Şimdi Berat gene Aras. Oğlum yeter lan.
Aras
Aras hadi hızlı be.
Berat
Şimdi Berat oğlum niye bu ya?
Hocam biz zaten 2 saat. Hocam biz zaten. Hocam ben tuvalete gittim.
Oğlum. Şu yapsana lan. Görüntülesene.
Şimdi eldivenleri
Bak buraya. Heh tamam görüntülüyor şimdi. Hoca geçiyor arkadaşlar. Göstermemi yasakladı. O zaman yedek. <laughs> Yedek kulübesindeki.
Bak şimdi nasıl oynuyor.
<laughs> İki saattir bana artistlik yapıyor bakalım.
Onu hep bizimkiler yapıyor.
Oynayabilecek mi tam? Hadi kurbanım iyi oyna.
Oynarsam kaç lira veriyorum ben?
<laughs> Para yok ki oğlum yanında. Ciddiyim yok.
Yunus almak lazım. Ama sağ kanat oynayacak. Yoksa benim yerimde oynamam.
Sen gerçekten aslında var ya orta saha oynaman lazım ha. Sen niye sol bek oynuyorsun?
Ben... He.
Senin gerçek değerin orta saha.
Ben bek oynamıyorum lan. Orta saha değil ki oğlum. Bak mesela bekler boş.
He.
Şey diye geçiyor. Kanat diye geçiyor. Hem beke geliyorum hem kanat.
Biraz var ol.
Uy.
İyi. <laughs> Sen yani kanatlı beksin.
Evet.
He iyi.
Yani sağ kanat bek.
Ben tavuk kanatayım.
Yani kısaltımı SKP.
Bu sağ kanat mı lan sol? Helal. <laughs> Oğlum niye la? Utanıyor musun? Oğlum nereden biliyorum, belki hiç kimse izlemeyecek. Oğlum bak. <laughs> Kaleci beni trollüyor ya. Kaleci de burada.
Troll, troll kaleci. İsim bayağı iyi.
Kaleci isyan diye yazın buna. Kaleci isyan diye yazın.
İstanbul şerefsiz.
Bu da bizim guatımız. İki guattan biri ve gol. Çekemedim. Ben de görmedim zaten.
Eymen sağda
Keşke çekseydim.
Ne var ya?
Neyse. Bunu şuradan çekeyim.
Sağsın de.
Hocam çekilin bana zaten. Sizi çekmek istemiyorum. Aras. Berat. <laughs> Kırdı. Allah, arkamda ne var lan?
Allah.
<laughs> Lan top nerede oğlum? Topu da göremiyorum. Oo, boş. <laughs> Aa, Hamza girecek. <laughs> Hamza girecek isimlerimizden. <laughs> Ve gol mü değil. Kaleci biraz artistlik yapıyor. <laughs> Hayırdır kaleci? İzleyen 100.000 kişi değil. <laughs> Ama olabilir. Oğlum niye bizim şey açık lan? Şimdi Aras. <laughs> Oo, Hamzam girmiş. Oğlum ayarlasana lan şunu. Ayarlamıyor ya. Heh, şimdi ayarlıyor.
Aras.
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 Aras'a bak ya.
Aras.
Aras'a bak. <laughs> O da artistlik yapıyor. <laughs> Aras'la artistlik yapıyor.
Alperen
Kalecimiz hala bekliyor.
Ne yapayım?
Burada bir orta sahamız var. Isınıyor. Şimdi Aras şurada. Göremiyorsanız ya. Top nereye gitti?
Alperen bana güzel yapıyor.
<laughs> Batu olmadı. Ama hızlı çıkarttılar ya. Ben şöyle yapayım ya. Da yok. Yani <laughs> yansımasın diye şöyle yapayım.
Gel Yunus.
Ya bize de artistlik yapan Hamzam burada ya.
Gel Yunus.
<laughs> Hadi Hamza. Videodasın Hamza, unutma. <laughs> Hoca var. Çekemiyorum.
Ama çekileceğim bugün.
Drone benim.
Çok güzel.
Evet.
Bak.
Evet. Güzel paslaşma Batuhan.
Yağız kaldırdı.
Yağız vurdu. Uuu, giriyordu.
Ne şutu değil.
Az kalsın giriyor.
Her
Giriyordu beyaz. Evet. <laughs> Aras direkt. <laughs> Direkt çıkarttı. Bunu şimdi oraya çekemiyorum. Tamamdır. <laughs>
Bu arada Yusuf Akif de başka bir yere başladı.
Onu bilmiyorum. Oo Hamza <laughs> dediği gibi yapıyor. Aras.
Aras verdi pasını Recep. Recep. Ne?
Şimdi artık bitir be Aras'ım.
Defanstan dönüyor. Emir. Umut. Umut bir çalım.
Bu da benim yerime spikerlik yapıyor ya.
Berat ta.
Yap yap. Oğlum sen de hala bir netleştir be. Ne yapayım, tribünlere geçip mi yapayım ya?
Batu verdi pasını. Yaz. Yaz.
Oğlum ay.
Berat'tan dönüyor. Yaz.
Hocanın oraya doğru atmayın lan.
Verdi pasını Umut. İyi orta.
Oo giriyordu giriyordu. Arkadaşlar diğer devam partisi de açıklamadan bulun.